Ama dizini yere koyma. Aa, kalp yaptı arkadaşlar. Dizini yere koyma ama, tamam mı?
Arkadaşlar bak sizin için ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bakmayın Zeynep'e bakın.
Bakmıyoruz. Şu ağaçlardaki kara bakın. Zehra şurayı sallasam çok güzel dökülür.
YouTuber yaptım.
Bak. <laughs>
Arkadaşlar bakın YouTuber.
Evet, YouTube yaptı. <laughs> Zaten ya gel Zehra. Gel üstüne kar yağdırayım gel. Bir, iki, üç.
Ya.
<laughs>
Anne.
Gel babanın oraya geçelim de üstüne çırpalım.
Anne şuraya. Anne ya neden ne vuruyor?
Evet, çırpayım üstünü dur. Zehra şu taraf. Ya sen ne yapıyorsun? Şuradan geç.
Vay.
Geç şuraya. Ya kalk yerden Zehra lütfen, hasta olacağım. Yapma. Şunlara bakın arkadaşlar. İnşallah hasta olmazsa.
Gel buraya. Gel buraya.
Ay.
Gel buraya.
İşte, yeter Zeynep lütfen yapma.
Gel buraya. Ya baba buraya gel ya. Ya.
Hasta olacaksın.
Ben şuradan gideyim.
Yüzüne bak, kafasına, yüzüne açma. Zeynep yüzünü açma. Hayır, yüzünü açma.
Ama ben istiyorum.
Olmaz. Hasta olursun.
Hasta olursun, daha yeni iyileş.
Evet. Gel. Her yer bembeyaz oldu arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Kaçıyorum.
Ama kadar.
<laughs> Üstüne fıslanacak. Atma. Atma Zeynep'e. Gel. Hadi gelin. Yerler bembeyaz arkadaşlar. Çok güzel.
Ama.
Seni bir daha uyarmayacağım Zehra. Bir daha Zeynep'e kar atma.
Yiyeyim mi?
Şuna bak.
Yiyeyim. Yiyeceğim.
Atmıyor, atmıyor. Gel.
Ya ama.
Kardan adam yapmak istiyoruz ama çok soğuk arkadaşlar ya. Bir de bunlarla kar, kardan adam yapmak çok uzun sürüyor.
Versene.
Arkadaşlar bakın ha.
Nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Balkonumuza da yağdı. Aslında balkonumuzda küçücük bir kardan adam yapabiliriz, biliyor musun?
Bence de ona hep iyi sallarız.
Evet, şöyle yapalım. Akşam baban gelince balkonda bir kardan adam.
Anne yüzüne bir zeytin koyarız.
Evet, evde havuç var, zeytin var, gözlerini yapabiliriz. Bir de üşüdükçe içeri de girebiliriz. Dışarıdayken yapamıyoruz arkadaşlar. Çok üşüyorlar. Ama eve gidince mini mini bir kardan adam yapalım, tamam mı Zehra? Ya ama bak atma. Zeynep. <laughs> Çok güzel görünüyorsun Zeynep. Atma. Atma.
Gözüme de geldi.
<laughs> Kalk, hayır. Yapma, kalk. Kalk, ne yapıyorsun?
Ben de. Anne babam gibi şımarık.
Yapma. Kızım lütfen Zehra. Zehra hayır. Hadi Zeynep yapma. Yapma, hayır, üstün ıslanacak. Yapma, hayır, tamam yeter. Yeter yeter yeter, kalk. Kızım kalk, yeter. Yeter dedim. <laughs> Hadi.
Küçüklerim de bunu hala.
Zehra. <laughs> Kartopu oynamaya çıktılar. Çok güzel kar yağıyor. Ya atma sırtına. <laughs> Kafasına yüzüne atma.
Açacağım.
Atma.
Açacağım.
Şuna bakın, çok güzel değil mi Zehra?
Arkadaşlar biz pazara gidiyoruz.
Evet, pazara gidiyoruz. Hadi babamızın yanına gidelim pazara.
Ne kadar?
Yüzüne değil. Yüzüne değil. <laughs>
Arkadaşlar biz pazara yaptık.
Zehra.
Sana versin.
Bana atma.
Lan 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 lan. Lan lan.
Zehra, ben sana ne diyorum? Kaç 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 kaç. Atmıyor musun? Bak atmıyor, senin gibi vicdansız değil. Kaç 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 kaç. Gel o tarafa değil, bu tarafa gel. Yapma, düşeceksin. Gel. Kenardan kaç.
Tükürüp bana
Zehra yüzünü, yüzünü kapat anneciğim. Zeynep. Beklesene.
sana atmıyorum.
Nereye gittin? <laughs> Kaçacağım diye.
At gelmedi ki.
Zehra yeter anneciğim. Zehra. Zeynep üstün falan hep ıslandı yavrucuğum Zehra. <laughs> <laughs> Tamam. Hadi gidiyoruz artık. Hadi Zehra. No. <laughs> Hadi. Zehracığım hadi videomuzu bitiriyoruz. Gel Zeynep. Ya kalk şuradan. Zehra. Kalp oldu Zehra. Hadi Zeynep. Zeynep gel. Hadi videomuzu bitiriyoruz. Yapma. Telefon ıslanıyor. Yapma. Hadi. Hadi bitiriyoruz. Ne diyoruz? Zehra. Hadi.
Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı, zilini basmayı, like atmayı, zile basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs> Çok üşüdük. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Çok üşüdük. Hadi hemen eve. Hemen eve gidelim. Ne yapalım? Sıcak çikolata içelim. Olur mu? Ah. Görüşürüz arkadaşlar. Zehra.